Sevemedim seni yalnızlık. Boş ve soluk odaları. Sadece takvimden kopardığım, sadece bir kağıt parçası olan günleri, yarınları, bu anlamsızlığı, hayatı omuzlarımda bir başıma taşımayı, böyle bir başıma yaşamayı sevemedim ulan, sevemedim be yalnızlık ben seni.
Eylül yağmurlarıyla ıslak tren rayları seni alıp götürdü, seni alıp götürdü. Yalnızlık üşümekmiş, yalnızım üşüyorum. Uçurummuş sensizlik.